Niye ışık yok? Burayı açar mısın? Ha, buranın ışığı yok. Yollarına kar mı yağdı kara kız kara kız. Bir öptüm bir sarıldım.
Aa, sen futbola gidiyor. Annenin senin futbola mı gidiyor?
Bu ortak canlıyı açtık mı biz onu?
Nerede? Bakayım.
Evet ya. Yarın gene gidiyoruz. Aslı babana desene gelsin yavrum. Aslı. Babana de gelsin.
Diyeceğim.
Çünkü o yarım saat sonra ha, ekle diyor. Ekledim. Oo Melahat ablacığım hoş geldin. Şimdi Ufuk birazdan uyku şeyine yatacak. Ufuk Bey. <laughs> Hoş geldin la. Ne bakalım.
Hoş bulduk. Ne yapalım?
İyi bekle bakalım.
Bekliyorum.
İyi yat tamam mı? Bak emekli olmadan gelme Ufuk bak. Ben sen oraya gönderdim ki yat diye.
He. Değil mi?
Güzel horla horla. Tamam ablacığım. Ufuk da şeye gitti hastaneye Zonguldak'a. Bensizlik nasıl bir şey Ufuk? Anlat bakayım.
Sensizlik mi? İş yok lan.
<laughs> Şimdi burada olsak ne örürdük? Hastanede birazdan yatacak, makinalara bağlanacak.
Kablo çekecekler.
Ufuk kurban olun bak, emekli olmadan gelme.
Diyorsun. Teşekkür ederim Melahat anne. Ellerinden öpüyorum. Nasılsınız?
Hemen anasını gören de arvadı unuttu.
Teşekkür ederim. <laughs> Yok lan ben unutmuyorum seni. Teşekkür ederim Melahat anne. Allah razı olsun. Sen nasılsın?
O da, o da. Melahat abla sağ olsun, beni yalnız bırakmıyor. Allah razı olsun. WhatsApp'ta görüştük.
Aynen.
Çok sağ olsun. Huriye abla, Melahat abla, Medine abla, Pervin abla, Serap abla.
Ne yapayım?
Üzüntümü biliyorlar, durumumuzu sağ olsunlar, destek oluyorlar. Onlarla birazcık da olsun konuşunca rahatlıyorum. Ufum, la vallah ben şimdi nasıl uyurum? Zaten uyuyorum.
Ya o kadar yani şeyim ki, üzgünüm ki yani.
Ben Vah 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 vah.
Yani anlatamam yani o kadar üzgünüm yani ha.
Biliyorum biliyorum. Biliyorum. Tahmin edebiliyorum. <laughs>
Sen bugün bana ne alacaktın gittin Ufuk? Ne alacaktın?
Ne alacaktım la?
Ne alacaktın gittin? Dün pastaneye...
Nerede?
He. Ne alacaktın sen bana?
Ha, tatlı alacaktım, unuttum, özür dilerim.
Bir daha görmeyeyim. Tatlı mal ele git.
Lan kafa üzerine çakılmışım zaten. Ben ne o, o mu kaldı aklımda?
Ufuk. Ufuk.
Efendim canısı.
Aşkım verdiğin parayı harcama ha sakın.
Kalmadı bile.
Hadi be.
Vallahi yüz lira kaldı.
Sen o yüz lirayı geri getir.
<chuckles>
<laughs> Ufuk.
Efendim canım.
Benim ilk doğum günümü kim kutladı biliyor musun?
He.
Sence kim kutladı?
Bugün mü?
Ne? İlk doğum günümü Melahat abla kutladı benim.
Vay. <chuckles> Sağ ol.
Vallahi dün akşam.
Allah razı olsun.
Ee, ne alacağım bana? Bülent Ersoy bileziğimi, Ajda bileziğimi.
Ajda sözümüz var da.
Alacağım mı yarın? Kaç tane alacağım?
Kaç tane alacağız derken bu ay vallahi nasipse iki tane almayı düşünüyorum.
Kaç? Gitti. Nedense bileziklerde gitti.
Yok.
Ha, kaç tane dedin?
Teşekkür ederim.
Kaç tane dedin?
İki.
Çok az.
Anca da. Aynen.
Ufuk.
Efendim canım.
Ah anama. Eh. Ah geliyor mu uykun?
Aynen. Ya kızım zaten beni biliyorsun. Beni bıraksan <chuckles>
Bu makine aynı makineden mi bağlayacaklar acaba sana?
Aynen.
Bu verecekleri makine değil mi? Çok ses yapıyormuş. İnsanı çok rahatsız ediyormuş yatarken Ufuk.
Hayır hayır hayır. Hayır. Ondan değil hayatım. Bunda sadece her yere kablo bağlıyorlar.
He. Ha.
Ha, kafana, beline, göğsüne, ayaklarına.
Yok yok burada biri almış da takmıyor. Çok rahatsız ediyormuş insanı.
Ha?
Rahatsız ediyormuş insanı.
De, de, deneriz olmazsa satarız orada ya.
Hayır Ufuk tak. Tak ben artık yani yeter. Bak zaten senin bu ikinci de ben geleceğim biliyorsun doktora bir hafta sonra. Diyeceğim yoksa bu, bunu ben hastanede bırakacağım diyeceğim.
Ha, diyorsun. Dilek Yılmaz hoş geldiniz.
Bende hiç yazı görünmüyor.
Niye?
Yemin ederim bak Melahat abla Allah şifa versin de kaldı. Hiç ama hiç görünmüyor. Niye bilmiyorum.
Ne, niye takıldı yine?
Bilmiyorum vallahi ya. Yazanlar varsa kusura bakmasınlar. Ee, ne edeceğiz bakalım?
E aynı yani.
Yarın ne edeceğiz bakalım? Kaçta geleceğim? Ben bekleyeyim seni. Ben, sen beni alıvereceğim bakalım.
Valla ee, bakayım ee, eğer işim erken biterse hemen çıkacağım işte ya.
Bizim on bir buçukta bitiyor biliyorsun.
Biliyorum. Size tren istasyonu göstereyim mi?
Neyi?
Tren istasyonunu.
Hiç görmemiştik. Biz hiç tren isyan istasyonu görmemiştik Ufuk. Sen nerede yaşıyorsun Ufuk?
Bak.
Ben nerede yaşıyorum?
Aa, bak.
He. Neredeyim o? Direkt değil mi o?
Ha yok. Aa, hemen karşısındaki ışıklı yer. Beyaz ışıklı yer.
He. Yollarına kar mı yağdı kara göz kara göz.
Lan bir gün ne yapalım biliyor musun?
Ha?
Bir gün ne yapalım biliyor musun?
Ne yapalım aşkım?
Böyle hızlı trene binelim, gezelim oyna.
Hiç gitmediğimiz bir şey.
Yani.
La biz seninle neler yaşadık la.
Nereye gitmişsin?
La, la biz trenle de gittik.
He.
<laughs> Ufuk.
Efendim.
Hatırladın mı? Yatır ha Ufuk yatır günahla. Koptuk böyle koptuk.
Diyorsun. <laughs> Yok ben bunu kara trene bindirdim Melahat abla. Hızlı trene bindirmedim ben.
O hızlı trene gidiyormuşum adamın başına yavaş kullan yavaş kullan.
<laughs>
Şey e, ama gerçekten biliyorsun e, Kars'a tren gidiyor. Bir hafta geziyorlar ama Ankara ama şey yani bir hafta boyunca en son Kars'ta duruyormuş.
Biliyorum.
Kars'tan tekrar geri dönüyormuş. Ee,
Zaten bir, bir hafta gidersin, bir haftada gelirse on on beş gün işte.
ya aslında Aslı'yla giderdim ben gezmeye de bırakamıyorum biliyorsun koyunlar moyunlar.
Evet.
Gerçekten öyle yani. Yok biz gene de gezip ediyoruz da şimdi koyunları ben sensiz gezmek istemem yani. Sen olunca iyi oluyor.
Bak
Çanta manta taşınıyor.
Melahat anne yazmış ki hep çalışıyor bari hastanede ya- yatıp dinlensin demiş.
He. <chuckles> Ama var ya e, devamlı beni arıyor. <laughs> Duramıyor bu adam be.
<laughs>
La Ufuk biz seninle tam bir kanka olmuşuz la. <laughs> Yani bu kadar.
Değil mi?
Yani hiçbir şekilde şey yapamıyorsun Ufuk. Yani bensiz ben sensiz. Yani niye böyle olduk bu hayatın? Öyle ağzını kapat ağzını, bütün bademcikler göründü.
Lan harbi lan ben uykum geldi.
Ufuk bugün bir kat aşağı düşmüş beyninin üstüne. Tabii ben Ufuk'a soru sordum. Bu Enes'in adını sordum. Enes dedi. Sordum. Sonra dedim ki e, bir soru daha soracağım. Ananı dedim hatırlıyor mu hatırlamıyor mu deyince tamam dedim sana bir şey olmamış Ufuk iyisin. <laughs> Yani onda kanıtlı oldum.
Değil mi?
Eğer evet hatırlıyorum deseydin tamam Ufuk beyin gitmiş diyecektim.
He.
Gerçekten yazılar niye bende görünmüyor yani bilemedim.
E, Meral Ana yazmış ki sen dün akşam sana geleyim ama koyunlarımla geleyim dedin Nurtenciğim dedin.
Ya ama evet koyunlarımla beni oraya alırlarsa gerçekten gelmek isterim.
Diyorsun. Harbi lan elimle parmağım acayip şişmiş ha.
Bakayım. Ya Ufuk kurban olayım bak tam emekli olurken el ayağını kırma bak.
E, e, Enes'i yarın randevu almaya çalışacağım. Ben Meral anne. Yarın ben hastane, diş hastanesine uğrayacağım geçerken.
Ne zaman yatıyorsun aşkım?
On buçukta.
On buçukta sen yatarsın. Ben ne yapacağım?
Okey oynarsın.
Ya şey şey izliyorum ya.
He.
Ee, Yaprak Dökümü'nü izlemedim bugün ben.
Yazık oldu.
Yazık oldu. Gördün mü?
Değil mi?
Yarın la yarın kırk altı yaşına giriyorum la. Zoruna mı gitti Nurten zoruna? Ah bu dünya geçmez böyle boşuna.
He.
Zoruna mı gitti kardeş zoruna?
Geliyorum Meral anne. Okey oynarsın diyor.
Ay gerçekten canım çok sıkıldı. Şimdi ne yapsam?
Enes'le uğraş biraz. Şahsıyla uğraş.
Vallahi bak kalktım bulaşıklarım falan e, birkaç tabak vardı biliyorsun. Yemekleri yemiştik sen gittin. Onları yıkadım.
Ha.
Şimdi bir yandan çayımı içeceğim. Vallahi gerçekten yaprak dökümüm yarıda kalmıştı.
He.
Onu izlerim. Biliyorsun sabah dokuzda Enes'i yine topa götüreceğim. Bugün bana biliyor musun? Bana da verdiler Ufuk şey se- sertifika.
Hı.
Enes'le gidip geldiğim için bana da ver. Bütün herkes diyor ki niye sana verdiler? iki yüz kişi vardı. Niye sana verdiler bize vermediler? Ya iki yüz çocuk vardı, aileleri daha çoktu. O dedi ki o daha çok gitti geldi sizden dediler. Gerçekten ben daha çok oturuyordum Enes'le. Ondan sonra herkes, herkes birbirine diyor anne sen de al sen de al. Ama ilk bana, bana verdiler de kimseye verdiler. Dondurma da verdiler bana. Bugün dondurmam beleşe geldi. Ama ucuz dondurmaydı.
Diyorsun.
Hoca'ya gidelim pahalı dondurma yiyelim.
Tamam yarın akşam, aa, yarın akşam ge- şey diyoruz değil mi?
Gezmeye gidiyoruz.
Çali hoş geldin.
Oturmaya gidiyoruz.
Aynen.
Bende üç kişi görünüyor. Sende?
Bende de üç kişi görünüyor.
E peki nasıl bu kadar kişi yazıp yani kaç kişi yazıyor bilmiyorum ki. Melahat abla gitti mi?
Kali geldi. Merat anne var.
He.
İngiliz, İngiltere, İngiliz diyor. Çali, Merat anne cevap yazıyor zaten. İngilizce yazdı bile.
Ay hiç görmüyorum ya. Beş kişi var bende, dört beğeni var.
Nazan yenge geldi. Selamlar.
Nazan! Ufuk emekli olmaya gitti Nazan. Dua et. <laughs> Bir de makinayla gelsin. Çünkü artık Ufuk'u ne yapacağım? Yarın benim doğum günüm.
Sigara sağlığa yararlı Melahat anne, o bilmiyoruz ama.
Ne diyecektim Ufuk?
Hı.
Düşün beşe yakın abonem var. Tek tük tek tük ara ara gelenler yani sanki yok hani çok şey değil gerçi isteyen gelir isteyen gelmez o kadar şey değilim de. Hani ben şaşırıyorum yani.
Yok e, Nazan yenge ben Zonguldak'tayım. E, Nurten evde.
Çok üzgün. Oradan da beni bırakmıyor arkadaş. Ya canlıya bağlanıyor ya devamlı görüntülü arıyor.
Tamam. O zaman kaos yapalım yavrum.
Yapalım.
Konuşayım mı?
Yok yok sen konuşma. <laughs> Sen konuşma diyorum la. Ufuk.
Niye?
Ufuk yarın bana ne alacaksın?
Yarın, yarın pastanı alacağız. Güzel bir doğum günü kutlayacağız.
Doğum günü kutlamayacağız Ufuk.
Niye?
Doğum günü Türkler kutluyor bize göre.
Kimle kimle kimle?
<laughs> Doğum günü Türkler kutluyor. Boş ver bize göre.
Şimdi bazen derler ya, doğum gününü işte yabancılar kutluyor, bize göre değil derler ya, espri yaptım ya.
Evet. Ajda alacağız mecbur. Söz verdik Nazan yenge.
Ufuk, her seferinde Ajda'ya gidip neyle geliyorum ben?
He.
<laughs> Yani artık şeydekiler bile biliyor.
Vallahi ben geçen gün yine teşekkür ederim Nazan yenge. E, ben geçen gün yine getirdim bunu kuyumcuya.
Sus söyle gerçeğimizi.
Ajda'ya Ajda'ya diye girdi.
Sus.
<laughs>
He.
Yine başka şeylerle geri çıktı. Ben de suç yok.
<chuckles>
Ben ver, veriyorum parasını, o başka şeyle çıkıyor.
Şimdi bak Ufuk, he, ajdaları ben takmaya alacağım. Hani ayrı kolumda, künyelerimle de. E, zaten benim var bileziklerim, çok var. Ama şey, şimdi gidiyorum, Ajda'ya gidiyorum. Yani ne bileyim gene de ben o öteki Cumhuriyet'e ve arkadaş şeye bayılıyorum ben. <chuckles> Gerçekten. Böyle gramlara bayılıyorum ben. <chuckles> Yani ya, biliyorsun.
Hı.
Oradakiler bile artık alışmış bana.
Ee, Melahat ne yazmış ki? İyi ki doğdun, iyi ki varsın Nurten'cim. Allah seni ailene, ailene sağlasın.
Teşekkür ederim. İlk Melahat abla kutladı.
Yarın sabah da ben
Görmüyorum, kusura bakmayın. Gelenler hoş geldiniz. Aman. yirmi beş yaşına basıyorum yarın. Sanki hiç kırk altı yaşına basmıyorum. Bak gerçekten. Benim e, içim, ruhum hala e, yirmi. Bak espri yapmıyorum değil mi Ufuk? Ben şey bir insan değilim yani. Bak Ufuk benden daha çok şey.
Hala çocuksun.
Ben öyle değilim yani hayatta. Ne bileyim.
Vallahi öyle oluyor. Nazan yenge vallahi biliyorsun yani. Sen bir tanesin Melahat anne ya, biliyorsun ya. Senin yerine ayrı bizde.
Hmm, Melahat anasını taftı. Bu arada Melahat abla bana ne alacak kaynanam olarak?
Yani. Ki?
Kaynanayı ne yapmalı? Ay, ay.
Nazan yenge doğum günü kutlamış.
Teşekkür ederim. Nazancığım aklımdasın ama Ufuk kaç gündür alt katı falan boşaltıyoruz. Ufuk bugün bu arada düştü. Bir kat aşağı düştü inşaattan. Gitti hastaneye. Kolu falan hep yara içerisindeydi zaten. Ayağının altında tahta kırılmış. Tekrar niye işe gittin lan sen? Ben seni evde bekledim. Dedim gelir dedim. Biraz durur ondan sonra dedim biraz hurda murda götürür satarız dedim. Ne bileyim çalışırız dedim evin önünde. Bekledim ben seni. <chuckles> Sen git.
Görmüyorum Nazan yenge.
Düştü Ufuk bugün inşallah düştü. Ondan sonra şimdi şeye gitti. Yarın da bir yere davetliyiz.
Teşekkür ederim.
Oraya gitmek zorundayız. Çoktan çağırdılar. Çünkü bir de saman alacağız, işimiz var. Ufuk otçuyu da ara bak yüz elli tane.
İmparator valla e, sigara içmem lazım. E, birazdan e, içeri gireceğim. İçemeyeceğim sabaha kadar. Yoksa ben uyuyamam.
Ufuk sigarayı, sigarayı Melahat ablaya göstersene.
Sigarasız.
Ne sigarası?
Arabada kaldı o.
Ha, pembe renk.
Ha, şey,
Aa, öyle işte. Bugün çok...
harbi lan ben buraya geldim. Ben geldiğimde niye böyle her şey başıma geliyor? Mesela öbür geldiğinde kafayı yardıydık. Buraya bugün geldiğimde dışarıda düştüm.
<laughs> Ama Ufuk sana bir şey olmuyor la.
Kafa sağlam.
Hayır sen çünkü helal ekmek kazanıyorsun. Bak elin elin açık.
Hı.
Bak gerçekten bak. Bak ya, yalan değil.
Şükürler
Yani şey bir insan değilsin.
olsun.
Ee, çünkü bak bu kadar hayvana bak yine yüz elli tane ot getirtiyorsun. Kaç tane sana bak. Niye bu bak bu hayvanlara bile sen bakıyorsun. Koyunlara şeylere bak kendi kazanıyor. Onlar için çalışıyorsun. Ay, gündüz çalışıyorsun akşam ya bizim hızımıza kimse yetişemiyor. Görüyorsun komşular bile şaşırıyor maşallah. Sana dün nazar değdi ben sana söyleyeyim biliyorsun değil mi? Neyin nazarı biliyorsun değil mi?
Olabilir. Biliyorum şeytanı.
Ee, gördün evin önünde oturuyorlardı. Çok konuştular.
Aynen.
Aa, bu işi hiç mi yorulmuyor da falan da filan da bak gördün. Ben biliyorum dün nazara inanıyorum artık ya. Hani kuzumun bir tanesi de ölünce nazara inanıyorum.
Güzel. Ya, ya yani Nazan yenge bir, bir cigara bir Nurten iki de çocuklarım var yani.
Bir sen bir ben bir de bebek.
Evet, Se- Serap Çelik abla geldi selam vermiş.
Oo Serap ablam hoş geldin. Ben görmüyorum yazıları. Ufuk görüyor. Ufuk'u yabancı ülkeye gönderdim. Şu anda oradan görüşüyoruz. Alışın. Daha doymuyoruz. Parasız olmuyor. Yani gitsin ne kadar para o kadar mutluluk.
Nazan yenge okuyor ge- <laughs> oradan.
Ufuk.
Efendim.
Ufuk emekli olursan bak bir gelirimiz daha olur bak. Altı gelirimiz var. Bir tane daha olur. Bak.
İnşallah.
Yok şaka maka emekli değil de o bu o kadar önemli değil de makine versinler sana makine tak da çünkü
Teşekkür ederim merak etme.
makine senin için iyi makina. Hemşire mi o Ufuk seni çağıracak? Erkek mi? Erkek mi bayan mı Ufuk?
Erkek. Serap Çelik abla demiş ki hangi ülke Nurten yazmış.
He?
Hangi ülke Nurten yazmış. Zonguldak'la Ereğli arası kaldık <laughs> Serap abla.
Ufuk'u hangi Ufuk'u yabancı ülkeden e, ama bir yıl gelmeyecekti.
Birimiz <unintelligible>
Çok yüksek parayla götürüyorlar da Ufuk gene de gitmedi. Gitmedi. Ne güzel Ufuk. Hac görevini de yapacaktın la orada. Salih abi diyor ya.
Değil mi?
Salih abi diyor ya yedi yıl orada durdum ben hacı olmuş oldum diyor.
<chuckles> Benim <chuckles> Ne makinesi kastediyorsun? Sabaha kadar e, şeye bağlıyorlar. Cihazlara bağlıyorlar. Kablolara Nazan yenge.
İnşallah emekli oluverecek. Hadi çikolatanı yeriz be Ufuk. Kanka. Ya tamam da benim günahım ne oğlum?
Ee,
Ben yirmi dört saat sana bağlanmak zorunda mıyım?
değil mi?
Allah Allah.
Aldık, a, a, alırken düşüneceğiz.
Ya hastalıkta ve e, sağlıkta dedim ama Ufuk senin hep hastalık yani. Hiçbir <laughs> sağlığın yok kardeşim. Böyle bir şey yok yani.
Ba- dinime söven Müslüman olsa bari.
He?
Dinime söven Müslüman olsa bari.
Ama ben kendim hastaneye gidiyorum. Kendim ameliyat olup eve geliyorum. Bir şey söyleyeceğim Ufuk.
Ee, çok horlamadan dolayı mı? Nazan yenge bir de mesela uyur, uyurken ee, şöyle bir şey, nefes almayı falan unutuyormuş insan. Kalbi falan duruyormuş. Ee, geçen normalde on üç nokta elli en yüksek. Bende on yedi on çıktı. Daha fazla çıktı. O da bende e, ya kalp krizi olarak ya da felç olarak e, geri döner dedi.
Ufuk orada kaç kere kalbin durmuş senin makinede onu da söylesene.
altmış üç defa sabaha kadar.
altmış üç defa Ufuk'un kalbi durmuş makinede ve doktor şaşırmış Ufuk'a yani. O kadar şaşırmış ki öyle. İnşallah iyi olacak.
Yani iyi, bu, bu hastalığın iyiliği yok Nurten, artık tedavisi de yok biliyorsun. Yani git, gittiği yer, gittiği yere kadar,
Biliyorum. Onun için makineye bağlanacak. Ömür boyu makineyle yatacağım.
gittiği yere kadar gidiyor.
De biz o makineyi nereye koyacak? Ben onu düşünüyorum. Diğer, <laughs> yani öyle çok şey bir makineymiş. Böyle hortumlar falan cihazmış Ufuk.
Teşekkür ederim Nazan yenge.
Ve emekli olacak Ufuk.
İnşallah. Nasip. Yani bu, bu
Ya bak şimdi senin bu işin hallolsun.
Hmm.
Yarın koyunlara ben bakacağım sabah. Ondan sonra Enes'i götüreceğim topa. Ee, senin bu işin hallolsun. Sonra ben Enes'in e, kıyafetlerini alayım. Ağustos'un sonunda. Ondan sonra ben ameliyata gideyim.
Halledelim bunları da. Şey
Bu arada birkaç arsa daha var. Onlara da bakalım. Ben de ameliyat olursam rahatlarız. Daha kolay olur işlerim.
<chuckles> ya yani.
Böyle.
Hayatım ben çıkıyorum. Ee, saatim geldi. Ben içeri giriyorum.
Kim ne yazıyor görmedim. Herkese e, teşekkür et geldikleri için.
Abla var, Serap abla var, Nazan yenge var.
E, canım benim, benim doğum günümde böyle yarın gittin yani Ufuk.
Ya ya yarın kutlarız. Denizin orada.
Yarın, zaten yarın benim doğum günüm Ufuk. Neyse yarın kuyumcuya gelirsin aşkım. Ben orada bekliyorum seni.
Tamam. <laughs> Melahat abla hayırlı akşamlar. Serap abla hayırlı akşamlar. Teşekkür ederim.
Allah'a emanet ol Ufuk.
Allah razı olsun. Nazan yenge teşekkür ederim.
Ufuk Allah'a emanet ol canım benim. Dikkat et kendine. Hadi güzel güzel uyu.
Tamam canım. Hadi.
Uyurken bizi düşünerek uyu Ufuk. Kendine çok iyi bak.
Tamam, tamam hadi.
Dur. Dur bir dakika dur. Yanağını getir.
Hayırlı akşamlar.
Yanağını getir. Yanağını getir. Bir tane buraya. Burnunu çek.
<laughs>
Yanağını bir tane. Öteki yanağını. Öteki yanağını getir. Yeter şımarma. Hadi kapat.
Hadi.
Kendine çok iyi bak. Herkese teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Hayırlı akşamlar. Kısa bir canlı açtık öylesine. Görüşmek üzere.
Hayırlı akşamlar.
Hoşça kalın.
Geçmiş olsun Nurten abla. Doğum günü kutlu olsun. Selamlar demiş Nazan yenge. Hepinize hayırlı akşamlar.
Çok,
Teşekkür ederiz. Hayırlı.
çok sağ ol. Hadi dikkat et kendine Ufuk. Allah'a emanet olun.
Hadi.
Görüşmek üzere. Efendim aşkım.